Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerimiz. Eşimin, Mehmet'in sonuçlarını öğrenmeye geldik. Hayırlı haberlerle döneriz inşallah. Değil mi Mehmet?
İnşallah. İnşallah.
Heh. Canlar. Burada çıkan sonuçlar falan her şeysi burada. Dosyasında.
Hadi şöyle kolunu uzatsan ya.
Şöyle uzatayım. Ha. Sonuçları öğrenmeye geldik. Sizlere de hayırlı haberler vereceğiz inşallah.
İnşallah.
Alanya'dayız.
Hadi gel dedim.
Alanya Eğitim Araştırma'dayız değil mi Mehmet?
Evet evet evet. Hadi.
Hadi bakalım. Ha? Hadi gel. Gel. Yapış.
Hadi gidiyoruz.
Şurada kantiniymiş bak.
Ya orada annen gidiyorlar onlar. Gidiyoruz gidiyoruz dedem.
Hadi gidelim. Doktorun kendi doktoru yokmuş. Başka bir doktor vardı. Girdik çıktık. Evde anlatırız canlar. Tamam. Şu anda Ecrin de durmuyor da. Asıl kendi doktoru yokmuş. Başka bir doktor varmış yerine bakan. Ondan görüştük. Hepimiz girdik. Ecrin falan <laughs> hepimiz girdik. Ya diyorum Ecrin sen annen yanında durago, şurada durago diyorsun. Yok durmam diyor. Ben de gireceğim diyor. Doktorun yanına bu da girdi. Sonra ben buna böyle şöyle hemşire işareti var ya, şöyle dudağına yapıyorsun ya. Ondan yaptım, sustu, hiç konuşmadı. Doktoru dinledi. Doktor hanımı dinledi. Hanımdı doktor. Bayandı. Poliklinikler. Şöyle. Geliyorum. Dur Ecrin, dur. Ver bana çantayı Mehmet. Çantayı versene Mehmet. Yapış. Ay. Ay. Otobüs geliyor.
Geç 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 abi. Hadi geç.
Tamam geçtim geçtim. Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi.
Ne? Ne diyorsun Mehmet?
Çay içeceklermiş.
He? Ne?
Çay içeceklermiş onlar.
He tamam. Simitçi de var bak, Ecrin de diyordu. Simit al sen Ecrin'e.
Ecin. Ecin. Ecin.
Yukarıda simit diyordu. Canlarım. Şimdi Mehmet'in kendi doktoru, asıl bakan doktor olmadığı için profesör doktor, asıl o bakan doktoru olmadığı için işlerimiz de pek hallolmadı yani. Bakalım. Mehmet size anlatsın. Yarın yine gelecek galiba. Bugün işler yarıda kaldı. Şimdi eve dönüyoruz. Hemen girdik çıktık doktora. Anın bir sıcak var. Sırtına sırtına kaynar kaynar vuruyor. Sıcak canlar. Şimdi eve dönüyoruz. Dediğim gibi işimiz bitti burada. Dağlara bak ya.
Yarın yine geleceğiz.
Ay görüyor musun dağları? Heh. Evet. Minareye bak ne güzel.
Ya niye? Gidelim de babanın onu şey etmiyor ki.
1, 2, 3, 4'e çıksa iyi olur değil mi?
Gidene kadar saymaya devam et.
Hı.
Ona kadar sayıyor aslında 4'e kadar değil. Ecrin ona kadar say bakayım hadi.
Bir tane daha giriyoruz tünele. Tünele giriyoruz.
Bunun içinde bir şey yok.
Ecrin camla estikçe saçlan ürperdi.
Oyuncak var, oyuncak.
Almayacak mı o ne? Ne o? Ne bu?
O oyuncak. Oyuncak.
Oyuncak mı çıkıyor içinde?
Oyuncak.
Sürpriz mi? Ecrin dur, şurada başka oyuncak var kız. Bir dakika. Nerede gördüm ben onu ya? Şurada bir yerde gördüm.
Bu kadar yeter baba.
Hı. Ya neredeydi ya?
Oyun hamuru mu çıkacak bakayım bir.
Dur bakalım. Bakayım Ecrin şimdi ne o? He.
Oyuncak sopisi.
Bunda oyuncak var ha?
Evet.
He. <laughs> Tamam sustum. Ecrin başka bir oyuncak gördüm ben, gel bir. Gel bir gel. Şurada bir yerde gördüm ya.
Gördüm.
Nereden almış onu? Ama göremedim ya. Neyse bir şöyle dolaşan bakalım gezem. Ecrin o ne kız?
O benim işim.
Şu ne şu?
Çok güzel. Ben onu çok beğendim.
Abo. Ya.
Ben çok beğendim.
Neler var ki içinde bunun Ecrin?
Bunu ona bırakalım istersen.
Bak bak bak. Bırakma babaannem, bırakma. Tamam alalım onu Ecrin, bırakma. Bırakma babaannem, alalım onları sana.
Hepsini.
Ay, yaşasın de. Yaşasın. Ay benim kuzum, alalım kuzum. Saçlan da şey oldu hani böyle arabanın camında böyle pürçeklendi değil mi?
Şey, rüzgar üfürdükçe arabanın camında saçları pürçeklendi. Yaşasın. Güzel mi? Kırmızı çanta bir de değil mi?
Evet. Kırmızı çanta.
Ay çok güzel Ecrin.
Oyun hamurlar.
Güle güle kullan babaannem.
Oyun hamurlar var.
Süper değil mi?
Evet.
Ay kuzum benim. Kuzum kuzum.
Böyle yapacak şimdi.
Arkadaşlar benim kameraya bir şey olmuş. Böyle buğulanmış. Kase dondurma aldıydım. Üstüne, telefonun üstünde
Bu da turuncu bu.
Böyle yapacak şimdi.
kalmış.
Turuncu.
Hah, aynıymış.
Telefon altında kalmış dondurmanın.
Hayır, o mavi geliyor.
Böyle buğulu. Ana, biz eve geldik.
Maviyi maviye bağlı.
Yemek hazırlıyorum.
Hah.
Fevzi ile Seda gittiler eve. Ecrin kaldı. Falan şey oldu.
Hadi bak şöyle gel. Hah.
Ne yapıyorum ben şimdi? Hemen biz eve geldik.
Bak şöyle.
Dediğim gibi çocuklara dedim ben.
Bak
Yemek yiyemin öyle gidin dedim eve dedim.
Bunu araya. Şimdi şöyle.
Fevzi de ben uyuyacağım dedi.
Kesmem.
Sabah işten çıktı ya. Sabah işten çıktı geldi.
Öyle gidelim.
Ben uyuyacağım dedi. Gideceksin hemen dedi. Ecrin de ben kalacağım babaannemgilde dedi. Öyle ben de bir şeyler böyle yapıyorum. Dur bakalım.
Bizim sonuçlarda yarına bakalım kaldı.
Dur Mehmet dur. Şimdi ben patlıcanı bir kat bir soydum. Yani bir kez pijamalı gibi hemen soydum. Ondan sonra tuzlu suda ısladım. Şimdi kızartıyorum. Heh.
Ay Allah yarabbim.
Şimdi girdik doktora canlar. Mehmet söylesin.
Merhabalar arkadaşlar. Köpek süslü. Ondan sonra doktora vardık. Asistan varmış. Asistan doktor yardımcısı. İşte doktor. O da doktor da. Asistanımış. Şey dedi, aradı. Bizim doktor aradı. O da bizim raporları birkaç tane arkadaşından dedi.
Hı hı.
Heyet gibi şey edip ona göre dedi karar vereceğiz demiş. Biz demiş öğleden sonra ona bakarız.
Diğer doktorlarla toplantı olacakmış.
He, toplantı olacakmış. Ona göre yorumlayacaklarmış. Şeyi yarın gel.
Bugün hiçbir şey demedi değil mi?
Bugün bir şey demediler. Evrakları aldılar orada, alakodular. Heyet gibi bir şeyden kontrol edeceklermiş. Doktorlar toplanacakmış.
Onu soruyorum hiç cevap vermiyor. Bir şey diyorsun, aklındaki soruları soruyorsun. Hani ameliyat mı olacağım ben, ne olacak diyorsun.
Şimdi ben bir şey diyemem dedi.
Evet.
Çünkü iyi veya kötü bir şey değil, iyi kötü huylu veya kötü huylu diyemem dedi.
Evet.
O kadın oradaki doktor Ben dedi şey demem, yalnız dedi doktorla görüştüm dedi. Bizi çıkardı. Bir doktorumla görüşelim dedi. Doktorla görüşelim dedi.
Hı hı.
Kendisi de doktor ama oraya bakan doktorla bir görüşelim dedi.
Ha, önce evet.
He.
Biz hepimiz bir girdiydik. Tekrar çıkardı.
Ondan sonra doktorla görüşmüş. Ben demiş doktor heyet arkadaşlar da demiş toplantı yapacağım. Kendi aramızda toplanıp o şeyi raporları o şekilde kontrol edeceğim demiş. Bakacağım demiş.
Evet evet. Evet evet.
Baktıktan sonra ona göre karar vereceğiz demiş.
Hı hı. İşte böyle.
İşte araştırmadaki doktor göğüs cerrahi ona göre demiş karar vereceğim demiş. O doktor arıyor. Tamam mı? Göğüs cerrahi profesör doktor arıyor. O da demiş arkadaşlarla bir toplantıda şey diyeceğiz.
Hı. Evet.
Ona göre karar vereceğiz demiş.
Yarın yine mi gideceksin o zaman?
He, yarın yine gidecek.
Evet.
Yarın yine gidecek bakalım.
Öyle.
Aa, olmadı.
Ne olacak olmayacak bilmiyoruz.
Bir daha yapacağım.
Ecrin de burada oyun oynuyor.
Ben iyi huylu da diyemem, kötü huylu da diyemem,
Çantanın içinde bunlar çıktı. He.
Aslan.
var da diyemem, yok da diyemem şu anda diyor oradaki
Aslan nerede ya?
Evet, şu anda hiçbir şey diyemem dedi.
doktor. Çünkü diyor sonuçlarda diyor,
Aslan.
Hı hı.
bazı yerlerde diyor şey açıklama yapmamışlar bile diyor.
Evet. Doğru öyle dedi.
Onlar diyor biraz diyor soru işareti diyor.
Aslan. Aslan nerede?
Hmm. Dur bakalım. Belki yatıracağını diyebilir ha yarın.
He işte diyor o zaten o da öyle diyor.
Yatışta diyebilir, ameliyatta diyebilir. O da var. Diyebilir. Allah'ım kafamız iyice karıştı. İyice karıştı.
Hem ben çok şey oluyorum ya.
Tamamdır.
Kafam iyice karıştı değil mi?
He, sen diyorsun ya bir şeyin yok
Hmm.
Şimdi bir pil yapacağım.
gibi konuşuyorsun bana devamlı ya.
Bir tane de.
Bir şey olmaz. İyi, iyi düşünelim ki iyi olsun inşallah. Her şey güzel olsun.
Herkesten ama herkesten dua istiyorum arkadaşlar.
İyi düşünelim ki iyi olsun inşallah.
Herkesten başka bir şey istemiyorum.
Evet.
Bay bay.
İyi düşünelim iyi olsun canlar.
Dedeme dua istiyorum de.
Dedeme dua istiyorum.
Ay yerim ben senin o ağzını yerim.
Allah'ın birine öyle iyisin de dedemi de.
Annem gitti.
Kuzum. Senin ağzını seveyim ben kuzum.
O da.
Tatlı kuzum. Şimdi şu biber tatlı. Şu biber tatlı. Mehmet acı yiyemiyor biliyorsunuz. Acı dokunuyor. Şu tatlı. Bu da acı biber. Bunu da ayrı kızartacağım yine. Bunu kendime. Bunu da ben hazırladım domates sosu. Mehmet hazırladı şeyini, domateslerini robottan çekti. Ben de böyle kaynattım.
Ben ne yapıyorsun Cana?
Şimdi bunu patlıcanın içine, bu tatlı biber. Ha.
Tatlıyım ben.
Tatlı biber o. Şunu şey,
Bravo.
şu da acı dediğim gibi.
Ne yapıyorsunuz?
Hemen açık tuz, birazcık tuz atalım.
Benim onları
Hemen A101'den çıktık değil mi Ecrin?
Evet.
Ecrin'e mamaları aldık, oyuncaklar aldık.
Evet.
A101'den çıktık, evimize koştuk.
Evet.
Acıktık, değil mi? Acıktık.
Ay, bitti.
Hemen biraz daha yağ koyayım. Evet, Ecrin'i buraya getiriyorsun. Masanın üstünde oynasın. Ecrin.
Hı.
Heh.
Ama ben onlar gitti zaten. Bitti. Bitti.
Buraya acılı yaptım. Sarımsak da var içinde.
Babaanne hadi gel.
Sarımsak rendesi de var içinde. Bu da tatlı.
Babaanneciğim onu yiyeceğim.
Efendim.
Onu yemek istiyorum.
Bunu mu yemek istiyorsun?
Hı.
Şekerini. Tamam, açalım şimdi, dur. Bunlar biraz kaynayacak.
<coughs>
Ha, benim acı biber o. Biraz öksürttü seni Ecrin. Değil mi? Neyse, tatlı yaptım bunu da zaten.
Ben tatlı sevmem ama.
Bunu sevmez misin?
Yok.
Patlıcan yemeği. Ha?
Patlıcan yemeği de sevmem. Ben salata çok...
Ama ben ayrı bak bunu tatlı yaptım babaannem.
Ama ben salata çok severim.
He?
Ben salata çok severim.
Ne seversin?
Çikolata da severim.
Çikolata.
Hı hı.
Ha. Ecrin ne yaptın? Nereye gidiyorsun?
Atlıya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Atlıya.
Atlıya mı?
Evet.
Atla.
Evet.
Atla gidiyorum. Hadi bakalım.
Bye bye.
Bye bye.
İstemiyorum.
Her yerleri dağıttı Ecrin benim. Ecrin hadi iki yerden toplayalım şuraları haydi. Toplayalım babaannem.
Hayır.
Hayır diyor.
Hayır beni top 10. <laughs>
Deden uğraşmış enkini fermuarını yapacağım diye. Deden uğraşmış, fermuarını düzeltmiş, yine bozulmuş şimdi.
Evet.
Sen bozmuşsun Ecrin.
Ben bozmadım, yalan söyleme. Hadi bir top 10.
Ecrin valizin fermuarını bozmuşsun.
Bozmadım, yalan söyleme.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Hayır tonte.
Ecrin, oyun hamuru nerede babaannem?
Oyna orada.
Hepsi karıştı mı buraya?
Evet.
Ana!
Bu.
Hangi renkler var bunun içinde?
Onun içinde bu sarı, mavi, yeşil, kırmızı.
Mavi, yeşil, kırmızı. Bu?
Bu
Şu. Şu ne renk şu?
Bu sarı.
Sarı. Ha.
O renk. O
Hepsi böyle birleşti mi?
o yeşil.
Hadi bu nasıl oluyor bakalım, ne yaptın sen bunu Ecrin? Hayır, nasıl yapılıyor bu?
Bak seni bak şimdi.
Hı. Öyle mi olacak? Hadi bakalım bir tane yap da göreyim kız. He. Dur. Dur bir tane ben yapayım. Sen yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Tamam hadi bakalım. Şöyle bastırmıyor musun böyle bunu?
Bastırıyorum.
Yap bakayım kız. Hı.
Bir daha. Bir daha yapacağım.
Çıkaramadım ki.
Çıkaramadım mı? Dur ben sana yardım edeyim.
Heh. Nasıl bir şey oldu bu Ecrin böyle? Hı.
Şimdi pil. Pil. Pil yapalım.
İşte bu değil mi? Konumu etkileyen dondurma. Evet arkadaşlar, şimdi dondurmamızı açıyoruz. Azıcık Ecrin'e buraya katacağım. Ama babası diyor bir gördü mü sonuna kadar ister diyor. Ama ben az vereceğim buraya bardağa. Bilmiyorum bakalım. Bu dondurmayı da Ecrin seçti arkadaşlar. Değil mi Ecrin? Bunu sen seçtin değil mi? Bu güzel mi?
Ne güzel.
Ne diyor? Karlar ülkesi. Aa, bunu Ecrin seçti. Ecrin beğendi değil mi? Açalım bakalım. Ben ilk defa aldım bundan.
Evet, ilk defa gördüm.
İlk defa aldık. Ay zor açılıyor Ecrin bu.
Nasıl açılıyor?
Aç bakalım kız. Allah Allah. Gerçekten ben bilemedim ha. Oy. Ben açmasını bilemiyorum. Dur bakalım. Hah. Aç bakalım Ecrin kapağını. Ana! Kolayca açıldı. Dur kız şöyle bir göreyim bir. Vay.
Değişik değil mi Ecrin? Çok değişik. Hem de karlar ülkesi gibi kız. <gasps> Oy. Ecrin, aa babaannem dur. Eriyor. Ana birden de eriyor kız bu. Birden de eriyor ya. Al babaannem al. Kaşık al. Al babaannem al. Bardağa koyacağız Ecrin. Az yiyeceksin. Tamam mı? Çünkü baban dedi hasta olur çok yemesin dedi. Tamam mı?
Tamam. Vanilya koyacağım.
Ha bardağa koy. Allah. Hadi düzgünce koy şuraya Ecrin. Koy kız bardağa. Uy, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuttum ben bardağı. Hadi koy bakalım. Yeter mi ki Ecrin? Bak baban videoda görür ha. Çok yedin görürse kızar sana Ecrin.
Çok yiyeceğim.
Az yesin dedi. Şöyle erimiş yerinden bir dakika. Şöyle erimiş yerinden azıcık. Ha şurada erimiş bak. Aa, o erimiş yerinden al. Ha.
Hmm.
Al bardağındakini gali. Kapatalım mı Ecrin? Yeter mi? Kapatalım mı Ecrin artık? Yeter kız.
Yok yok. Mavi buralar.
Yeter mi Ecrin?
Mavi.
Mavi dondurma. Ben de bunu yeni görüyorum ha. Gerçekten. Ben bilmiyordum babaannem bunu.
Hmm.
İyi ki sen seçtin. Sen biliyorsun bu işi. Değil mi? Hah. Tamam artık. Başka hiç yemiyorsun, tamam mı?
Evet.
Hah.
Şimdi kastım Bu kadar yeter.
Bu kadar yeterli. Bugün bu kadar yeterli. Yarın yersin artık değil mi?
Evet. Ben yani ama başka yok.
Başka yok. Tamam babaannem. Hı, yeter bu. Babası ha bak bu kadarcık yedi. Çok az kız değil mi? Minnacık.
Minnacık.
Hı. Yani tamam. Bunu koyup geliyorum ben.
Tamam.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Tam gün batımı. Çok güzel. Gün batımı canlar. Ertesi günden merhabalar. Sevgiler, selamlar hepinize de canlar.
Öbür videomda da öyle demedim değil mi? Öbür videom da ertesi güne kalmıştı. Böyle ertesi günden şey yapmadım. İncekum'da videomu çektim. Çalıştım, geldim. Öyle çekim yaptım. Öyle açıklamasını da yapmadım işte. Onu demedim. Karışık bir video oldu o. Kusuruma bakmayın. Gerçekten. Bunu da dün çektim. İzinliydim. Torunumla güzel zaman geçirdim. Eşimle doktora gittik. Hem doktora gittik hem torunumla zaman geçirdim. Dün iznim öyle geçti canlarım. Ne diyecektim? Allah'ım hepinizden razı olsun. Dualarınız geçti canlarım. Duanın gücünü görüyor musun? Allah'ım evlerden ırak, çoluğumuzdan çocuğumuzdan ırak o kötü hastalık. Kanser denen hastalık. Adını bile anmak istemiyorum ya. Evlerden ırak, çoluğumuzdan çocuğumuzdan ırak. Çok şükür eşim de çıkmadı. Temiz çıktı sonuçları canlarım. Sonuçlar temiz çıktı. Şimdi ne diyecektim? Doktor demiş ki toplantı yapılmış, toplantı olmuş. Aynı zamanda ben bu sonucu da dedim, bunu da öğrenelim de öyle paylaşayım sizlerle diye. Ondan da şey yapmadım, dün atmadım. Bugün dedim hadi belli netleşsin durumu. Geçmiş cumamız mübarek olsun. Hem ondan hani şey yaptım. Bekledim bugünü de. Şimdi canlarım dediğim gibi o kanser denen illet yokmuş çok şükür eşimde. Şimdi oraya tekrar pazartesi günü tekrar gel demiş. Tekrar hani parça alındı ya, o şekil oraya yine burundan girilecekmiş. Onu Mehmet size yeniden anlatıverir. Burundan yeniden girilip buraya yeniden bakılacakmış. Buraya bakıldıktan sonra ne yapılacağı öyle olacakmış bu seferde. Buradaki şeyler, hani bir şeyler var ya burada, nefes borusunun etrafında bir şeyler var ya. Hani onlardan parça aldılar işte ya. Onlar sertmiş biraz. Zaten oradan parça alırken de diyor sert bir şekilde çok acı çekmiş Mehmet. Sert bir şekilde koparmışlar onlardan. Onun için oraya tekrar bakılacakmış. O cisim mi diyeyim, ne diyeyim ya. Oradaki et parçalarına yeniden bakılacakmış boğazdaki.
Aynı acıyı yine hissedecek. Çok korkuyor Mehmet. O gün hani çok zor olmuş ya, böyle hiç bayıltmamışlar da yani bir uyuşturucu bir şey de şey yapmamışlar. Hani uyuşturmamışlar da burayı. Çok acı çekmiş burundan dedi ya, anlattı eşim sizlere öyle. Hani uzatmayın lafı, sizler de sıkmayın. O şekilde yine bakılacakmış. Aynı o işlem bakılacakmış. Ondan sonra stent diyemedim. Stent takılacakmış galiba. Ya oraya bakıldıktan sonraki işlemi bilmiyorum artık ne yapılacak oraya. Pazartesi yine gidecekler. Pazartesi yine gidilecek. Yine bir şeyler yapılacak işte dediğim gibi. Yani tedavisi yapılacak artık onların. Buradaki şeylerin tedavisi olunacak. Yapılacak canlar. Öyle demiş doktor. Allah razı olsun. Dualarınız geçti canlarım. Mehmet'e diyorsun sabırlı ol, sabırlı ol, sakin ol. Sakin olamıyor ama o gün çok acı çekmiş ya. Ben ne yapacaklar? Yine zor olacak. Hani nefes alamayı verirsem ne bileyim daha kötüsü olur diye düşünüyor. Öyle düşünme dedim. Dua edelim dedim. İnşallah kolay geçecek. Ameliyat olacakmış, mutlaka olacakmış ameliyatta. Öyle canlarım. Bakalım pazartesi de gitsin gelsin bakalım. Ama belki yatış da verebilir diyor. Buraya bakıldıktan sonra belki yatış da verebilir dedi. Pazartesiye kaldı bu işler işte, bilmiyorum canlarım. Öyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'ıma emanet olun. Her şey için çok teşekkür ederim. Allah'ım razı olsun hepinizden. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın canlar. Kanalıma destekte bulunmayı unutmayın. Abone olma ücretsiz. Bol yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.